Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim ve en iyi arkadaşım var.
Evet arkadaşlar, bu bu Maymunlar Partisi ve Prenses Öykü T V kanalında yayınlanacaktır bu video.
Vlog çekiyoruz.
Yani herkes bu bu videoyu ya ya Maymunlar Partisi'nden ya Prenses Öykü T V'den izleyebilirsiniz.
O da video çekiyor.
Benim babam nerede?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak
Ben fondötenimi sürdüm.
Dur arkadaşlar.
O da sürdü.
Ya sen! Sen çekil.
Evet arkadaşlar.
Dur arkadaşlar, ben böyle bir yapımımı ayım.
Yaptım.
İşte yapımım bu böyle ayım.
O benim lavabom aslında, kendisinin lavabosu çalıyor.
Kedisi yapımı.
Ben buradan çekeceğim ya. Buradan daha güzel gözüküyor.
Ee, evet arkadaşlar, e, ilk olarak e, biz e, ailemize zamansızlık ve Arem Armağan ve neydi K T S
Öykü buradan daha güzel gözüküyor.
K T S yapacağız.
yapacağız. Sunacağız ve o kadar tanıştığımız günden beri yani
K T S'de ben de olacağım.
Evet.
burayı çalışıyoruz ve şu an e, makyajımızı yapacağız
Ben de bugünden beri.
Evet, fondötenimizi
arkadaşlar.
Ben de makyaj yapayım.
sürdük. Şimdi far paleti.
Bana da fondöten sürün.
Far paletimiz. Ben e, e, kremimizi sür.
Şimdi sen otur.
Tamam.
Şimdilik burada otur.
Oturdum.
Arkadaşlar ilk başta kremle başladık arkadaşımla birlikte.
Ben mahkumum, ben mahkumum hocam.
<laughs>
Hocam ben mahkumum.
E, sonra da sonra da arkadaşlar e, gördüğünüz gibi fondöten sürdük. Şimdi paletteyiz. Far paletindeyiz.
Evet, paletteyiz.
Aç bakalım.
Açıyoruz.
Evet arkadaşlar, paleti açıyorlar şimdi.
Sen bir mahkumluğunun odasına gider misin?
Zamansızlık ilk başta sandım hep
İlk başta sandım hep bir kaldı.
Şöyle fondöteni açıyorlar.
Açamadım.
Kanka ver ben açayım.
Arada bir yüzünüzü de gösterin kameraya. İlk Öykü yüzünü göstermen lazım şimdi.
Ben şu an gitmem lazım.
Olmuyor kanka.
Göster.
Anneme göstersene.
Öykü yüzünü göster.
Evet arkadaşlar, şu an sen bir git git git.
Far paletini açacağız arkadaşlar. Ben o sırada malzemelerimizi size göstereyim.
Anne.
Şöyle göstereyim. İlk olarak Enes'cim dur.
Tamam ben yüzünü göster bakayım benim kamerama.
İlk olarak şöyle bir tane.
İlk Öykü'nünkine göster, ilk Öykü'nün.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk olarak şöyle bir tane makyaj malzememiz var.
Benimkine de göster. Göster benimkine de.
Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ben de şuraya koysam.
Bir de arkadaşlar şöyle bir tane fondötenimiz var.
Allah'ım be.
Bu çok değişik bir fondöten, bunu kullanmıyoruz asla.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlar, makyajlarını yapıyorlar. Odamızı, burası hapishane odası, o yüzden kapatmamız gerek.
şu rengi aldım ve
Burası hapishane odası, o yüzden burayı kapatıyoruz.
Hayır bak şöyle göster, oradan gözükmez.
Hapishaneden kaçamayız.
Şu renkten aldık arkadaşlar.
Ya, yan odada polisler geziyor arkadaşlar.
Susar mısın Enes?
şöyle sürüyorum.
Böyle
<laughs>
Öykü çok komik değil mi?
Neyse. Ya neyse onu takmayın siz.
Sok beni. Mahkum odası. Artık mahkum odası bura.
Evet arkadaşlar yaptım.
Burası gerçek.
Bu göz oldu.
A- arkadaşlara mahkum odasını da göstersene.
Ya hayır. Ee, e, sen hangisinden sordun kanka, ondan mı?
Hayır.
Ben hangisinden sürsem? Ben şundan süreyim mi kanka?
Ya ikimiz hayır bak bunları gözleri şu yerlere sürünce çok kötü oluyor.
Tamam ben de bundan sürüyorum oğlum. Arkadaşlar rengi. Dur ben bekliyorum.
Arada bir yüzünüzü de gösterin. Öykü göster yüzünü. Evet, hayır bana göster, bana. Şuraya göster. Mahkum odasına göster.
Evet.
Mahkum odasına
Yaptım.
Şu an şöyle oldu.
yüzünü. E, Öykü sen de göster. Yüzünü.
Evet yaptım.
Bana göster, bana göster. Göster Öykü, havaya bak havaya. Öykü bana bak ha.
Orada bir de video çekmeye çalışıyor.
Biri değil kuzenim.
Biri, biri. Eee
Kanka oldu mu? Kanka oldu mu?
Olmuş olmuş, çok güzel olmuş.
Alalım şöyle.
Tabi o kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Bu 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 videoyu isterseniz Maymunlar Partisi ve Prenses Öykü T V'den izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar hadi şuralara sürülüyor ya. Hadi şuralara sürülüyor ya.
Mesela Maymunlar Partisi'ni bilmiyorsunuz. Prenses Öykü T V'den izleyin. O eğer onu bilmiyorsunuz
Enes, Enes, Enes.
Maymun partisi yapayım mı?
bu aa doğru. <laughs> Maymun Partisi. O en son. Ona sözüm var.
Evet arkadaşlar şöyle yaptık da olmadı.
Evet.
Ama yapmaya çalışıyoruz.
Yaptım. Çok mükemmel oldu.
Göster bakayım kamera Öykü yüzünü. Evet arkadaşlar, böyle bir yüzle beyaz menden kuru mene döndü. Beyaz menden kuru mene döndü.
Evet arkadaşlar oldu. Oldu.
Beyaz menden kuru dön kuru mene dönen insan.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar.
Ben de tabletimi buraya koydum.
Evet arkadaşlar.
Kanka şu şunu burnuna sür daha iyi oluyor.
Evet zaten onu burnuma sürdüm. Evet arkadaşlar.
Allık gibi duruyor oha. Arkadaşlar burada fondötenimizi de süreceğiz.
Şöyle koymam lazım. Şunu arkadan koy.
Unutmayalım.
Arkadaşlar daha fazla
Yani şöyle.
Aa, nerede o?
olmak için şöyle yapacaksınız.
Arkadaşlar Öykü Ses T V'den takip edebilirsiniz bizleri.
Bir de Maymunlar Partisi.
Allah ben şimdi ne yapacağım bunu?
Aa benim şarjım az. on üç.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şunu düzeltmem lazım bir.
Kanka ben maskarayı sürmedim. Versene maskarayı.
Dur kız dur.
Orayı geri paletle kapatabilirsin. Kanka Allah aşkına ver şunu.
Burayı kapatacağım zaten.
Arkadaşlar paletimizi de şöyle far paletini de sürdük. Farımız harika oldu.
Sen bunu nerede sürdün? Allah kız. Dur ben de yapacağım onu. Ben yapmamışım.
Harika oldu değil mi?
Evet. E nasıl açacağım bunu?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Niye kapattın kız?
Ver açma.
Heh, açtım.
Arkadaşlar şöyle harika oldu burada farım. E, videodan pek çok gözükmeyebilir ama.
Aa ben durun. Ben buradan nasıl çıkacağım? Heh tamam. YouTube.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar şurama sürdüm nasıl olmuş Öykü? Şurama.
Çok güzel.
Öykü. Baban arıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oluyor. Maskarayı çok dikkat.
Evet baba, şu an YouTube videosu çekiyorum. YouTube videosu çekiyorum da. Bak burada kim var?
Ö ben Öykü.
Merhaba.
Anne al ben bu kadar çektim.
Merhaba.
Kolay gelsin.
YouTube videosu çekiyorum.
Neredesiniz?
Şarjım yok, şarjım.
Kolay gelsin.
Öykü ben artık çekmeyeceğim.
Sağ ol amcam. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çalışıyoruz işte.
He, Allah kolaylık versin.
Yoldayım. Sağ ol, sağ ol.
Biz de
Çok teşekkür ederim.
Biz de makyaj yapıyoruz.
Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
iyiyiz. Makyaj yapıyoruz biz de. Bir tane dans için dans yapacağız da.
İyi bakalım.
Amca.
Tamam.
Aa.
Ne yapıyorsun Enes? Şey, Enes değil o. Bu kim? Senin kardeşin mi?
Hayır. Ha, ha.
Evet evet benim kardeşim.
Merhaba.
Ha.
Merhaba.
Ne haber? İyi misin? Merhaba.
Evet arkadaşlar, artık azıcık kötü olmuş olabilir.
İyiyim.
Öykü siz neredesiniz?
Bizim evdeyiz.
Evdeyiz. Öykülerin eve geldik.
Ha, anladım.
Allık.
He. Bir tane dans için de.
Allık.
İyi bakalım.
Öykü ben, Öykü ben bu kadar çekeceğim.
Allık bizde. Allık nerede?
Hadi bakalım size iyi eğlenceler.
Tamam görüşürüz.
Ya sen de çok güzel oluyor.
Görüşürüz.
Öykü ben bu kadar video çekeceğim. Hem şarjım az.
Tamam. Bunu al götür.
Öykü ben bu kadar video çekeceğim.
Arkadaşlar şimdi Öykü'nün babasıyla konuştuk ve harika.
Öykü.
Ben maskaramı şöyle tamamladım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve üstüm zaten benim tamam. Şöyle göstereyim.
Ben video Öykü ben videomu kapattım.
Tamam. Aldık nerede? Aldık. Aldık aldık aldık.
Allık.
Ben videomu kapattım Öykü, tamam mı?
He aldık. Aldık yok. Aldık burada yok.
Allık kavgası ediyorlar. <laughs>
Aldık. İlk ben aldım. Hayır.
Hemen fırça, fırçayı sende yok ki, fırça yok ya.
Ya.
İyiyiz. İyiyiz abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Az sürdük.
Allığınızı da sürün, tamam artık makyaj malzemelerini toplayın.
Tamam zaten aldıktan sonra başka bir şey yapmayacağız ki.
Tamam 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 tamam. Bir de ruj süreceğiz, bu kadar.
Tamam, az kaldı. Nasıl olmuşum bu arada?
Oo, güzel olmuş. Sen zaten güzelsin. Gerek yok onlara.
Var var bir şey olmaz.
Gül, of.
Daha güzel olurum.
Ö bak Gül, sen bunu gördün mü? Öykü'ye Nike krampon giydirmişler.
Evet biliyorum. Kanka ikimiz. İlk ben. Kanka lütfen ama.
Ama onu ben sana süreyim çünkü bu çok kötü oluyor. Annem
Dur kanka dur.
Evet arkadaşlar, burada kavga çıkıyor. Burada bir tane göz var ortada. Burada beyaz menden kuru mene dönmüş bir tane insan.
Al.
Buradan pembe menden bir tane burçak me, bir tane burçağa dönmüş bir tane insan var.
Allah! Yüzün sim olmuş. Sim!
Sen de burçak olmuşsun.
Aa, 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 aa.
şuradan alayım.
Öykü Doritos, Gülikra burçak.
Hadi artık. Kanka.
Dur.
Enes yapma, gıdıklanıyorum. Enes! Arkadaşlar burada da Enes kanka.
Ben sana sürebilir miyim Gülükra? Çünkü çok çok
Hayır ama ben... Tamam az süreceğim, az süreceğim, az süreceğim, az süreceğim, az süreceğim.
ya öyle değil. Şuraya tut bir süreyim.
Ama kanka sen de çok sürmüşsün. <laughs>
Sana da ben çok süreceğim.
Arkadaşlar başarılı.
<laughs>
Başarılı dönmüş Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yalan da gelmiyor ama başarılı.
Ya.
Ya ne oldu?
Ya fazla sürdüm sadece.
Öykü yanaklarına bak.
Ben de onu diyorum.
Düşeceğim.
Maskara. Ha, tamam iyi. Ya kanka dur.
Hı.
Bari onu bana ver.
Gül,
Şeyi.
Ha.
kaşlarınıza şundan yapıştıracağız mı kristal?
Evet yapıştıracağız ama onu gösteride yapacağız. Şimdi sadece çalışmak için makyaj yapıyoruz. Değil mi?
Ya çalışmak için değil.
Doğru.
Evet oldu arkadaşlar.
İnşallah yapma Enes. Enes.
Esnik, esnik de esnik.
Enes.
Tamam, rujumu da süreceğim.
Öykü şarjı nasıl aldı galiba? Mesaj geldi. on beş kaldı diye mesaj. Şarjım mı az? kırk.
Şunları süreceğiz sadece, tamam mı Gülükra?
Evet.
Fazla sürmeyeceğiz.
Tamam.
Esnik de esnemilir.
Burnunda sürdün mü?
Esnen sıra çekiyor.
Baksana. Harika kokuyor. O üç canına sürebilir.
Selamun aleyküm. Make-up yapacağım.
Sen burnuna sürdün mü?
Ne?
Sen burnuna niye sürmedin?
Öykü sen adını niye Makyaj Öykü T V yapmadın?
Sürdüm.
Makyaj Öykü T V.
Çünkü makyajı çok yapmıyorum.
Nasıl?
Evet.
O Öykü makyajı çok yapmıyorum diyorsun.
Arkadaşlar makyaj.
Bu kadar ma makyaj malzemesi ne arıyor? Gerçekten mi?
İşte makyaj yapıyoruz çünkü.
Öykünün bak ben, ben, ben şunu kokladım, çok iyi kokuyor.
Al sen kullan şimdi bunu. Çok Ve bunu kim kapatmadı?
Ben kapattım. Ya ee, şey lazım bana.
Ve kavga çıkıyor yine.
Aa!
Yine malzeme kavgası.
Evet arkadaşlar.
Hay ben senin malzeme kavgasına başlayacağım ben.
Binde.
Hmm.
Şöyle. Rujları üst üste üst üste kullanıyorum.
Arkadaşlar ben de öyle yapacağım büyük ihtimalle. Çok kızardım.
Ya ikinizin de yanaklarına bakınca gerçekten ya. <laughs> Öykünün yanakları
Body, body. Hele benimki daha kötü.
Öykünün yanakları
Alnıma bak. Alnıma da hafif daha süreyim dedim. Alnıma.
Öykünün yanakları denizden çıkmış gibi olmuş.
Hafiften dedim sen çok oldu. O kadar.
Denizden çıkmış gibi olmuş. Ve birisi beyaz menden kuru mene döndü. Bir,
Pembenim. Pem pem benim.
birisi pembe menden bu, burçak mene döndü.
Pembe ne alaka?
Burçak men.
Ne alaka? Hala pembeyim çünkü.
<laughs> Eti burçak. <laughs> Biri eti, biri burçak. Eti. Eti ne yapıyorsun Eti?
Zamansızlık ilk başta
İlk başta sandım
Burçak dur burçak.
sandım hep.
hep bir kalacak hep bir layık.
Burnuna bak, burnun çok kötü olmuş. Burnuna bakar mısın? Burnun çok kötü olmuş. Enes dur Allah aşkına dur.
Saçından istiyor beni görmek.
Dur. İkisini de kullan. Ay.
Kız Allah.
Kırıldı mı?
Kırıldı tabii ki.
Ben kırmadım be.
Çok özür dilerim.
Heh, kırılmamış.
Kırılmamış.
Benim suçum yok. Ben kırmadım.
Gel ben sana süreyim.
Senin de suçun var. Hayır ben ilk önce şunu sürüyorum. Bu çok iyi arkadaşlar.
Acaba benim yababım nerede? Benim yababım nerede? O senin değil ki benim. Ben bazen şimdi şeyden vereceğim.
Ya boş ver kanka.
Oy, ben yababım mı? Hop, yababım nerede?
O senin değil Asaf.
Bazen benim değil.
Zaten benim değil diyor.
E kimin o?
Evet.
Ya uğraşma şu çocukla Enes.
Arkadaş. Bak Öykü. Bak. Bu çocuk bir tane çocuğa anneanne pırt pırt diyor. Ben de yolda dedim ki e, Halil Asaf Öykü'ye teyze pırt pırt de.
Öykü o şimdi o o o zaten
Bana da diyor ki babaanne pırt pırt diyor. Ben babaanne miyim? Ben ba- bana niye babaanne pırt pırt diyorsun?
ben babaanne pıt pıtı birden çok güzel.
<laughs> Gülü, Gülikra, Gülikra yenge pırt pırt. <laughs>
Okulda hep Dudu, Duru'nun bacısı diyordu bana.
Duru'nun bacısı.
Duru parçası. Tamam Gülükra, bu kadar yeter. Çalışacağız, sonra hemen gideceğiz.
Nereye?
Bak birinci dansta sana bir görev vereceğim ben. Bak biz birinci dansta e, hani gideceğiz ya oraya.
Ne görevi? Bana söyleme.
Sen benim tabletimden şarkıyı şarkıyı açacaksın, tamam mı?
Nereye gideceğiz? Nereye gideceksiniz siz?
Hani gideceğiz ya.
Salona salona.
Salona gideceğiz ya.
Manifest yazarsam çıkar mı?
Çok kötü oldu saçım.
Oha!
Gül.
Saçımı sağ. Aç saçını aç. Çok kötü olmuş bayağı bir.
Öykününküne bak.
Evet arkadaşlar, saçımı çabuk taramam lazım.
Arkadaşlar ben saçımı evden yapıp geldim. Ve şimdi Öykü'nün saçını yapacağım.
Dur!
Çünkü bana öyle demişti.
Ya ver!
Kanka der kanka.
Ve zıp zıp ve zıplıyorlar.
Ya!
Kanka ben sıkıyorum.
Ay ya gözüme girdi.
Bir şey olmaz.
Olur olur yapma.
Kanka, kanka, kanka.
Yapma!
Kankalar.
Al ne yapıyorsan yap o zaman ya.
Kanka şunu yap. Kanka bunu yap. Kanka şunu yapsana bana.
Enes!
Kanka bana şunu yapar mısın?
Enes yapma.
Ben şu an saçımı
Böyle walk mu olur arkadaşlar? Öykü T V. Neyse saçlarımı tarayacağım şimdi arkadaşlar. Öykücüm verir misin artık?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Arkadaşlar şu ruj çok iyi. Bana çok iyi geldi. İstiyorum. Bundan alın, linkini aşağı <laughs> bırakıyorum.
linkini aşağı bırakıyoruz. Kesinlikle almalısınız.
Harika ve dudağımı rahatlattı. Linkini aşağı bırakıyoruz arkadaşlar.
Ben de.
İstiyorsan alan alsın lütfen.
Link mi?
Hemen linkini bırakıyoruz.
Linkini nasıl bırakıyorsunuz?
Evet, kesinlikle almalısınız.
Çok kolay.
Abone olmayı da unutmayın.
Ve like atmayı.
Abone olmayın. Abone Prenses Öykü T V ve Maymunlar Partisi'ne abone olun.
Bir de gerçekten benim yorumlarda maymun partisi yaşın.
Bak Gül bana, Öykü bana dedi ki Maymun Partisi açalım mı dedi yolda.
Tamam. Yeter. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak zorundayız.
Hayır ya, kapatmayalım götürün.
Kapatacağız. Giyineceğim ya ben.
Aa doğru, evet arkadaşlar, e, şimdi kapatıyoruz. Şimdi giyineceğiz hemen.
Alo bak bak bak.
Şimdi üç, üç, hayır üç, iki, bir giyiniyoruz.
Üç, iki, bir.
Manifesti çeksenize. Onu ayrı mı çekeceksiniz?